Güneş sistemimizde çoğu asteroid kuşağının ötesinde bulunan birçok dünya vardır. Bunlar Güneş sisteminin gaz devlerinin aylarıdır. Her biri kendine özgü ve gizemli dünyalardır. Bazılarında su okyanusları, sülfür gayzerleri ya da plastik atmosferler vardır. Bazıları Güneş sistemimizin dış sınırında yeni yeni görülüyor. Hepsi de çok daha fazla incelemeye değer. Şu anda Jüpiter sistemine doğru yol alan bilimsel sonda Juno'dur. Bu 2003'teki sorunlu Galileo uzay aracından bu yana Jüpiter'e yapılan ilk yörünge görevi olacak. Görevi, oldukça eliptik bir kutupsal yörünge oluşturmak ve Jüpiter'i şimdiye kadarki en ayrıntılı şekilde incelemek. Başka sondalarda başka hedeflere giderken sistem üzerinde uçuşlar gerçekleştirmiş. Bunlardan bazıları Jovian uyduları hakkında büyüleyici veriler sağlamıştır. Güneş sistemimizdeki en büyük gezegen olan Jüpiter'in tespit edilebildiği kadarıyla yörüngede 67 uydusu bulunmaktadır. Bunların çoğu garip şekilli kayalık kütlelerdir. Muhtemelen Amalthea gibi asteroidlerdir. Gezegenin devasa çekim alanına hapsolmuşlardır. Ancak Jüpiter'in her biri küresel cisimler oluşturacak kadar büyük ve yoğun 4 büyük uydusu bulunmaktadır. Bu düzenli uydular 1610 yılında onları keşfeden büyük İtalyan bilim adamı ve astronom Galileo Galilei'nin adıyla Galileo ayları olarak adlandırılır. Io, Jovian uydularının en küçüğüdür. Ancak kendi uydumuzdan biraz daha büyüktür ve Jüpiter'in yörüngesine en yakın olandır. Yoğun yerçekimi etkileri Ay'ın şiddetli ve aktif doğasına neden olmaktadır. Yüzeyden 300 kilometre yukarıda 400'den fazla volkan, lav akıntısı ve sülfür gayzerleri bulunmaktadır.
Dört uydu arasında en yoğun olanı Io, aynı zamanda en kurak olanıdır. Io'nun erimiş demir veya demir sülfür çekirdeği ile esas olarak silikat kayadan oluştuğu düşünülmektedir. Yüzeyin büyük bir kısmı sülfür ve sülfür dioksit donuyla kaplı geniş düzlüklerden oluşmaktadır. Yüzey jeolojik olarak gençtir. Bu da diğer tüm gezegenlerin aksine çarpma kraterlerinin eksikliğini açıklar. Bu kraterler volkanik faaliyetlerle örtülmüştür. Çok sayıda aktif volkanda Ay'ın üzerinde ve Jüpiter'in yörüngesinde malzeme püskürtür. Bu aşırı aktif uydunun iç enerjisi, Jüpiter'le Io'dan daha uzakta, yörüngede dönen diğer uydular arasındaki çekimsel gelgit kuvvetlerinden kaynaklanmaktadır. Bizim ayımızdan biraz daha küçük olan Europa'nın yüzeyi bir tuz kabuğuyla kaplı, küresel bir tuz okyanusuna sahip olduğu düşünülmektedir. Yerli yaşamı sürdürebilme kapasitesi vardır. Ayrıca uzaya madde püskürten aktif gayzerlere de sahiptir.
Peki Europa'da okyanus olduğunu nereden biliyoruz? Dünyadaki teleskopları kullanarak ve Europa'nın yakınından geçen uzay araçları göndererek yüzey hakkında, iç yapı hakkında ve Europa'nın etrafındaki manyetik alan hakkında veri toplayarak bunu öğreniyoruz. Bu bilgilerin ışığında da uyduda suyun veya türevlerinin olduğunu ve bunun güneş sisteminin büyük bir bölümünde de orada olduğunu söyleyebiliyoruz. İşte Europa'yı gerçekten ilginç kılan da bu. Güneşten çok ama çok uzakta olmasına rağmen bu sıvı okyanusa sahip ve Europa'nın sıvı suya sahip olmasının nedeni Jüpiter'in yörüngesinde dönmesi ve gelgit çekiminin Europa'nın yukarı ve aşağı esnemesine neden olması. Bu durum gelgit enerjisinin mekanik enerjiye dönüşmesini sağlıyor. Sürtünme ve ısıya dönüşerek buzlu bir kabuğun altında sıvı okyanusun korunmasına yardımcı oluyor. Sıvı suyun korunmasına yardımcı olmasının yanı sıra gelgit enerjisinin bu okyanusun Europa'nın deniz tabanındaki kayalarla etkileşime girmesine izin verebileceğini düşünüyoruz ve hatta hidrotermal hava deliklerine bile neden olabilir ki bu sadece yaşam alanlarını oluşturmakla kalmaz, aynı zamanda yaşam için gerekli enerjiyi üretir.
Europa bugün Güneş sistemimizde yaşam bulma olasılığı en yüksek yer. Çünkü yüzeyin altında sıvı halde bir su okyanusu olduğunu düşünüyoruz. Ve dünyada suyun olduğu her yerde yaşam bulduğumuzu biliyoruz. Peki Europa yaşamı destekleyecek bileşenlere sahip olabilir mi?
Aslında şu anda canlı, aktif ve jeolojisini geçirmekte olan bir gezegene bakıyor olabiliriz. Bunu gösteren birçok kanıt var. Yüzeyde yayılan kırmızı şeyler bir şeyler olduğunu gösteriyor. Acaba herhangi bir hayat formu için yaşamanın mümkün olduğu bir yer mi? Gerçekten gidip bir bakmamız gerekiyor buna.
Bir uzay aracını ve bir dizi aleti dünya gezegeninden Jüpiter'e kadar götürecek bir Europa görevi tasarladık.
Önceki görev konseptleri Europa'nın yörüngesinde dönecek bir uzay aracı içindi. Ama Europa, Jüpiter'den gelen radyasyonla doluydu. Europa'nın yakınına giden herhangi bir uçuş çok çabuk kül olur. Bunun yerine Jüpiter'in yörüngesine girecek, Europa'ya yakın uçuşlar yapacak ve ardından yüksek radyasyon bölgesinden uzaklaşacak bir uçuş düşünüyoruz. Bu, uzun yıllar sürecek bir görev yapmamıza ve çok sayıda veri toplayıp iletmemize olanak tanıyor. Europa, Jüpiter'in yörüngesinde döndükçe esniyor ve yörüngesinin farklı noktalarında Europa ile karşılaşarak Europa'nın yerçekimsel değişimlerini ölçebiliyoruz. Tipik bir uçuşta uzaktan algılama araçlarımızı çalıştırırız. Yüzeyi inceleriz, spektroskopiyle yüzeyi görüntüleriz ve aynı şeyi çıkış yolunda da yaparız. Ve bunu en baştan tekrar eder, defalarca kez yaparız. Ta ki Europa'yı küresel olarak anlayana dek.
Hubble Uzay Teleskobu'ndan alınan görüntüler, bize Europa'nın uzaya su bulutları yayıyor olabileceğini söylüyor olabilir. Eğer öyleyse bir uzay aracı o kalıntıların içinden geçebilir ve numune olarak Europa'yı anlamamıza yardım edebilir.
Eğer yaşam barındırma özelliğine sahipse bu tam olarak nasıl oluyor? Yüzey altı okyanusundaki besin maddelerinin yenileyen mekanizmalarının tam olarak nasıl çalışacağını belirlemek için yeterli araçlara sahip olacağız.
Europa çok önemli çünkü şunu anlamak istiyoruz. Evrende yalnız mıyız? Eğer Europa'da yaşam varsa bunun dünyadaki yaşamın kökeninden tamamen bağımsız olduğu neredeyse kesindir.
Ve insanlık tarihinde ilk kez bu soruyu potansiyel olarak yanıtlayabilecek araçlara, teknolojiye ve yeteneğe sahibiz. Ve onu bulmak için nereye gideceğimizi çok iyi biliyoruz. Hedefimiz Jüpiter'in okyanus dünyası Europa.
Avrupa Clipper projesi ön geliştirme ve strateji önerilerini geçti ve daha fazla finansman elde etti. Avrupa Uzay Ajansı, Cassini-Huygens görevinde olduğu gibi Clipper'la birlikte hareket edecek ve ayın yüzeyine inecek ya da çarpacak ek bir sonda geliştirmeye davet edildi. Sözde Clipper görevi 2700'de 25 kilometre arasında değişen irtifalarda Europa'ya 45 uçuş gerçekleştirecektir. Önerilen fırlatma 2025 yılında olacak. Eğer NASA'nın yeni SLS ağır kaldırma roket sistemiyle fırlatılırsa, sondanın Jüpiter'e ulaşması 2 yıldan az sürecektir. Aksi takdirde 6,5 yıllık bir uçuş olacaktır. Güneş sistemindeki en büyük uydu ve bir başka buzlu dünya Ganymede'dir. Silikat kaya ve su buzundan oluşan yüzey, çarpma kraterleri ve tektonik hareket bölgeleriyle yoğun bir şekilde işaretlenmiştir. Bu uydunun oksijenden ve muhtemelen ozon ve atomik hidrojenden oluşan ince bir atmosferi vardır. Uydunun sıvı demir bakımından zengin bir dış çekirdeği vardır. Muhtemelen dünyanın okyanuslarından daha fazla su içeren bir iç okyanusu vardır. En son modellemeler iç kısmın bir kulüp sandviçi gibi su ve buz katmanları olabileceğini göstermektedir. Ganymede aynı zamanda manyetik bir alana sahip olduğu bilinen tek uydudur. Ancak güçlü Jüpiter manyetik alanının içine gömülmüş ve boğulmuştur. Ancak aurora ışıkları olduğunu gösteren aktivite belirtileri vardır. Ganymede aynı zamanda Jüpiter Buzlu Ay Kaşifi, kısacası JUICE görevinin son durağıdır. ESA Jüpiter'in 3 farklı uydusuna bu uçuşu planladı. Avrupa'nın Kourou, Fransız Giyanası'ndaki uzay üssünden 2022 yılında bir Ariane 5 ile fırlatılacak ve 2030 yılında Jüpiter'e iniş yapacak. En az 3 yıl boyunca detaylı gözlemler yapacaktır. Güneş sistemindeki en ağır kraterli nesne olan Callisto'yu ziyaret edecek ve Europa'nın yanından 2 kez geçecek. Callisto, Jüpiter'in 4 büyük uydusundan dördüncü ve en uzak olanıdır ve gezegenin ana radyasyon kuşağının dışındadır. Kardeş uydularının aksine, Callisto'nun karbondioksit ve moleküler oksijenden oluşan çok ince bir atmosferi vardır ve radyasyona az maruz kalır. Callisto, silikat kaya ve su buzundan oluşur ve yeraltı okyanusu da barındırıyor olabilir. Gelecekte insanlı bir üs için çevresel açıdan en kabul edilebilir yer olarak kabul edilmektedir.
Satürn'ün yörüngesinde çoğu 50 kilometreden küçük 62 uydu olduğu teyit edilmiştir. Daha büyük küresel uyduların büyük kısmı ağırlıklı olarak su buzu ve az miktarda mineralden oluşur. Bunlardan bazıları Mimas, Enceladus, Tethys, Dione ve Rhea. Enceladus buzla kaplıdır ve Güney Kutbu'nda yüzey altı bir okyanusu vardır. Güney bölgesinde jeolojik olarak aktif gayzerler gözlemlenmiştir. Bu gelgit ısınması Dino ve Rhea ile yörüngesel rezonanstan kaynaklanıyor olabilir ve iç radyoaktif bozunmadan ısınan sıvı bir okyanus içerebilir. Ancak Satürn sisteminin gözdesi hiç kuşkusuz Titan'dır. Titan yoğun bir atmosfere sahip tek uydudur ve dünya dışında stabil yüzey sıvısı olan tek gök cismidir. Hem Merkür gezegeninden hem de kendi ayımızdan daha büyüktür. Cassini 2005 yılında Huygens sondasını yüzeye bıraktı.
Titan, Satürn'ün en büyük uydusu ve Güneş sistemindeki ikinci en büyük uydu. Güneş sistemindeki büyük ve önemli bir atmosfere sahip tek uydu. Bu atmosfer bazı açılardan dünyadakine gerçekten benziyor, azot içermesi açısından, ama diğer yönlerden çok farklı. Atmosferinde en çok bulunan ikinci gaz metan ve bu da dünya atmosferindeki su buharıyla aynı rolü üstleniyor. Yüzeyden buharlaşıyor, bulutlar oluşturuyor ve yağış olarak geri dönüyor. Hatta Titan'ın kuzey kutbunda gördüğümüz gölleri oluşturuyor. Etan, propan ve her çeşit kompleks kimyasalları içeriyor. Ayrıca ekvatorda geniş çöl arazileriyle karşılaşıyoruz ki bunlar dünyamızdaki çöller gibi silikattan oluşmuyor, organik malzemelerden oluşuyorlar. Temelde atmosferden çökelen plastiklerden oluşan rüzgarla kumul alanlara doğru savruluyorlar. Tıpkı dünyadaki çöller gibi. Bu sayede atmosferde hangi moleküllerin olduğunu tespit edebiliyoruz. Daha önce Voyager tarafından keşfedilen tüm molekülleri görüyoruz. Aynı zamanda yeni moleküller de arayabiliyoruz ve aslında bu daha bol bulunan moleküler türlerin imzalarının içine gömülmüş, daha önce görülmemiş yeni bir türe bağlı olan çok küçük bir artış gördük. Ve aslında bu propilendi. Dolayısıyla Titan'da propilenin keşfi gerçekten heyecan verici. İlk olarak Voyager'dan 32 yıl öncesine dayanan bu eksik bağlantının bulunduğu bu kimyasal aileyi tamamlıyor. Aynı zamanda Titan'ın atmosferinde keşfedilecek daha fazla şey olduğunu gösteriyor. Bazı insanlar Titan'ın uzun zaman önce moleküllerin yaşamın temelini oluşturduğu prebiyotik dünyaya benzediğini düşünüyor. Yeni ve daha hassas araçlarla daha fazla uzay aracı gönderirsek Titan'da ne bulacağımızı bilmiyoruz. Titan'daki bazı moleküller dünyadaki yaşamın temeline benziyor olabilir.
NASA, Cassini'nin ayak izlerini takip edecek yeni bir sonda hazırlıyor. Bu sondanın adı Titan-Satürn Sistemi Görevi.
Cassini göllere bakabildi, göllerin kaba bileşimi hakkında bir fikir edinebildi. Ancak göllerde çözünmüş olan organik moleküller hakkında hiçbir şey öğrenemedi. Titan-Satürn sistemi görevi Titan için bir yörünge aracı. Titan'ın atmosferinde yüzecek bir balon ve Titan'ın kuzey göllerinden birine inecek bir iniş aracından oluşan üçü bir arada bir görev. Bu görevde aslında bir göle girilecek, sıvı doğrudan örneklenecek ve mevcut organik moleküllerin neler olduğu görülecek. Titan-Satürn sistemi misyonu aynı zamanda Titan'dan 1000 kat daha küçük bir uydu olan Enceladus'a da gidecek ve bu uydunun içinden dışarıya doğru madde püskürten volkanlara, gayzerlere sahip olacak. Ve bu gayzerlerin kaynak bölgesinde yaşamın gerçekten oluştuğunu gösteren moleküller olup olmadığını görmek için çok büyük bir şans. Bu gayzerlerde su buzu var ve bu gayzerlerin geldiği bölgede sıvı su olduğundan kuvvetle şüpheleniyoruz. Orada organik moleküller olduğunu biliyoruz çünkü Cassini tarafından ölçüldüler. Bunu hızlı bir şekilde takip edebilmek çok önemli. Çünkü Cassini ile birlikte artık yeni nesil aletleri ve yetenekleri Titan ve Enceladus'a götürmeye ve Cassini Huygens'in bize bıraktığı soruları gerçekten yanıtlamaya hazır bir bilim insanı nesli yetiştirdik. Ve bu bilgi ve heyecan sürekliliği çok önemlidir. Ve dış güneş sisteminde bunu sürdürmek çok zordur. Çünkü yolculuk süreleri çok uzun. Titan-Satürn sistemi görevi gerçekten de Jules Verne'in gerçekleştirdiği bir şey. Bu güneş sisteminin başka hiçbir yerinde daha önce hiç yapamadığımız ve sadece Titan'da yapabileceğimiz bir tür gezegen keşfi. Bu görev, bu büyüleyici dünyayı keşfetme şekli açısından insanın kalbine dokunacak. Bir gölün yüzeyinde yüzüyor olacak, atmosferde süzülüyor olacak. Aynı anda yörüngeden tüm yüzeyi gözler önüne serecek. Yeni bir dünyayı ortaya çıkarmayı düşündüğümüzde bu kelimenin tam anlamıyla bir keşiftir.
Uranüs gezegeninin bilinen 27 uydusu vardır. Ve bunlar 3 kategoride toplanmıştır. 13 iç uydu, 5 büyük uydu ve 9 düzensiz uydu. Sadece Voyager 2'nin geçtiği bu gezegenlerde öğrenilecek çok şey var.
Gezegenin başlıca uyduları sırasıyla Miranda, Ariel, Umbriel, Titania ve Oberon'dur. Bu uydulardan dördünün volkanizma ve yüzey kanyonu oluşumu gibi bilinen iç süreçleri vardır. Miranda, Uranüs'ün yuvarlak uydularının en küçüğüdür ve Güneş sisteminde kendi yer çekimi altında küresel olan en küçük nesnelerden biridir. Garip bir şekilde Güneş sistemindeki en yüksek kayalıklara da sahiptir. Eşit miktarda kaya ve buzdan oluştuğu düşünülen, muhtemelen buzdan oluşan yüzey arazisi kanyonlar, yarlar ve sırtlarla çapraz kesilmiştir. Umbriel'ın yine kaya ve buzdan oluştuğu düşünülmektedir. Yüzeyi uydular arasında en karanlık olanıdır ve ağır bir şekilde kraterleşmiştir. Yüzey çok erken yüzeyini tahrip eden bir tür yüzey ısıtmasından geçmiş gibi görünüyor. Titania, Uranüs'ün uydularının en büyüğüdür. Bileşim olarak benzerdir. Ağır kraterleşme, kardeşi Umbriel gibi bir ısınma olayıyla yüzeyde meydana gelen değişikliklerle gizlenmiştir. Yüzeyinde karbondioksit ve su buzu tespit edildiği için Titania'nın zayıf bir atmosferi olabilir. Küresel uyduların en dışta olanı Oberon diğerlerine benziyor. Buz, kaya ve ağır kraterli. Yüzeyde kabuk hareketlerinden kaynaklanan çok sayıda yarık ve graben bulunuyor. Şu anda bu gezegenleri tekrar ziyaret etme planımız yok. Neptün'ün bilinen 14 uydusu vardır ve bunlar iki gruba ayrılır: düzenli olanlar ve düzensiz olanlar. İçteki 7 uydu normal yörüngede dolanırken, en büyük uydusu Triton da dahil olmak üzere kalan yarısı eksantrik, eğik ya da retrograd bir yörüngede dolanmaktadır. Triton, Neptün'ün dönüşünün tersi yönünde yörüngede dönüyor. Bilim insanları muhtemelen Güneş sisteminin ilk günlerinde Neptün'ün yer çekimi tarafından yakalandığına inanıyor. Triton'un bulut ve pus oluşturan bir atmosferi vardır ve Voyager'ın sistemi geçiş sırasında yakından gözlemlediği tek uydudur. Ancak Neptün Güneş sisteminin sınırında çok önemli bir rol oynamaktadır. Gezegenler milyarlarca yıl önce Güneşimizi çevreleyen bir toz diskinden oluşmuştur. Bu diskin kalıntıları hala durmaktadır. Jüpiter'in etkilediği kayalık asteroid kuşağı ve Neptün'ün ötesindeki buzlu enkaz bulutu.
Neptün toz bulutu içinde gezegenin kendinin bulunduğu bir boşluk içeren bir halka yapısı oluşturur.
Ve bu boşluk Neptün'ün nerede olduğunu uzaktan söylemeyi oldukça kolaylaştıracaktır. Gezegenin doğrudan tespit edilemeyecek kadar sönük olduğu mesafelerde bile Mark Kushner ve benim gerçekleştirdiğimiz süper bilgisayar simülasyonları aynı zamanda çok daha gençleri görmemizi sağladı. Aslında Güneş sisteminin uzaktaki görünümünün nasıl değişmiş olabileceğini görmek için zamanda geriye gidebiliriz. Toz parçacıkları arasındaki çarpışmaları da dahil ettiğimizde gördüklerimiz karşısında gerçekten hayrete düştük.
Milyarlarca yıl boyunca Neptün, toz bulutunu şimdi Kuiper kuşağı olarak adlandırılan bir dış halkaya doğru yönlendirir. New Horizons uzay aracı, esrarengiz Plüton ve uydusu Charon'a yapacağı ilk uçuşta bu bölgeyi keşfediyor. Charon, Plüton'un 5 uydusundan en büyüğüdür. Diğer dördü Plüton-Charon çifti etrafında düzensiz hareketlerde dolanmaktadır. Nix ve Hydra'nın her ikisi de düzensiz yörünge hareketlerine katkıda bulunan garip şekilli uydulardır. Bu New Horizons tarafından yaklaşık 650 bin kilometre mesafeden çekilen ve düzensiz şeklini ortaya koyan Hydra. Plüton, tespit edilen bu transneptünyen cisimlerin ilkiydi ve ilk olarak 9. bir gezegen olduğu düşünülüyordu.
Ve Plüton tuhaf bir adamdı. Güneş sisteminin kenarındaki bu küçük cisimdi ve sonra tüm bu diğer Kuiper kuşağı cisimlerini bulduğumuzda bu neredeyse üçüncü bir tür cisim oldu.
Böylece ilk kez milyarlarca yıldır oluşmakta olan yepyeni bir cismin yanından uçabilecek ve Güneş sisteminin dış kısımlarının ne ile ilgili olduğunu anlayabileceğiz.
Plüton, Kuiper kuşağı nesneleri ya da KBO'ların yakından görülebilen ilkidir. Keşfedilen ilk KBO olan Quaoar ve neredeyse Merkür büyüklüğündeki Eris gibi ayrıntılı incelemeyi bekleyen daha birçok KBO ya da cüce gezegen vardır. En eksantrik yörünge 11.000 yıllık eliptik bir yörüngeye sahip olan Senda'ya aittir ve onu Güneş sisteminin kenarındaki buzlu Oort bulutuna götürür.